Ya Ferhunde'nin baba sürekli bana böyle yandan ters ters bakıyor. Ben ona ne yaptım ki anlamadım bir türlü ya.
Levent, bence adam seni sevmedi.
Ya Mahmut, Allah aşkına ben sevilmeyecek bir adam mıyım?
Ya Levent seni sevmeyen ölsün ya.
Acaba diyorum ki sen Ferhunde'nin babasına kendini sevdirmek için böyle bir şeyler mi yapsan ya? Adam ısınır belki sana.
Ne yapayım Mahmut? Pasajın orta yerinde takla atayım mı? Ya ben neyse böyleyim ya.
Takla at.
Takla, takla çok iyi fikir ha.
Vallahi takla at.
Takla at.
Takla at. Ya bak geçenlerde ne oldu biliyor musun? Ferhunde bacı dedi ki, babam dedi ormana gitmeyi, gezmeyi acayip sevir. Boş vakitlerinde hep ormana gidir, gezir dedi.
İyi de Bekir abi bir insan neden ormana gider?
Hele harekette eline tesbih sanki bir şey bilir gibi ya. Saksıyı çalıştır Levent, saksıyı. Bir adam ormana niye gider? He?
Niye?
Ya mantar toplamaya gider ya da ava gider. Mantar tehlikeli olduğuna göre demek ne kalır geriye? Avcılık kalır. Adam tüfeği atır omuzuna, tık içeri gidir. Nereye gidir? Ormanın derinliklerine kadar gidir. Ne yapır? Böyle tık edir. Ya anlamadın mı gözünden? Avcı adam, avcı.
Ya gözünden anlaşılıyor mu öyle abi?
Gözünden anlaşılır böyle. Hele bunu dediğine bak ya. Tabii ya, avcı adam ne eder? Alır tüfeği, gez göz arpacık eder. Şimdi Atıf abi nasıl bakır Levent'e? Gözlerini kısır bakmıyor mu böyle? Yani ne yapar?
Hı.
Nişan alır Levent'e doğru.
Evet, evet çok doğru söyledi. Böyle bana bakarken sürekli gözlerini kısıyor.
Evet, adam avcı ya.
Ya arkadaşlar ben hiç anlamıyorum ha. Ya bir insan canlı öldürerek nasıl eğlenebilir ya? Yazık günah ya.
Tebrik ederim.
He.
İlk defa seni kutluyorum. Bu doğru.
He.
Doğru ama bak şimdi böyle düşün. Şimdi Atıf abinin kalbine giden yol neresi? Avcılık yolu. Eğer sen bu yolu takip edersen önce Atıf abiyi sonra da Ferhunde'yi ne edersen? Ne edersen?
Ne ederim? Avlarım.
Evet, işte bu kadar basit.
Bekir abi çok doğru söylüyor.
Ya yok abi ya ben avlanamam. Hayvan falan öldüremem ya. Avlanmam ben.
Aferin lan, aferin.
Ya sen avlanmayacaksın ya. Avlanıyormuş gibi yapacaksın.
Ha.
He, o zaman tamam bir dakika aklıma yattı.
He?
Tamam arkadaşlar şu dakikadan sonra kumaşçı Levent yok.
He?
Avcı Levent var. on ikiden vururum. Böyle gözleri böyle kısacağım değil mi abi?
Ha, mehsusen.
Kıs gözlerini, kıs, kıs.
Şöyle bak.
Biraz daha kıs.
Ya önümü nasıl döneceğim ya? Adam benimle dalga geçiyor ya.
Yani mehsusen kısacaksan öyle değil.
He böyle şöyle bak göz.
Ha, yalan değil.
Ya ne bileyim böyle ormanda gezmek, tozmak, mis gibi havayı ciğerlerine çekmek varken ne bileyim avlanmak ne oluyor ya? Ulan nasıl bir zevk bu ya?
Çağatay abi bunun zevki ayrı.
Ya illa atış yapmak istiyorsan poligonlar var. Birader git poligonlara tak tak ne işte orada cansız hedeflere istediğin kadar atış yap.
Ya sen ne bileceksin Çağatay abi? Bak. Öncelikle Hedefe kilitleneceksin. Gez göz arpacık. Hedefe kilitleneceksin. Nefesini tutacaksın. En ufak bir ses bile çıkarmayacaksın. Neden? Çünkü en ufak bir ses bile avını kaçırır. Sonra hedefe kilitleneceksin. Sonra tetiğe asılacaksın. Tak tak tak.
Ee, yeter be! Yazık değil mi o canlara? Sen azıcık zevk alacaksın diye o canların canını almaya ne hakkın var senin?
Şey sen sakin ol babacığım.
Ne sakini ya? Şu konuştuklarına bak Ferhunde. Susar dedim, susmuyor da mendebur adam.
Ee, şey e, Atıf abi ben siz de avcılığı seversiniz diye şey etmiştim.
Şey etme efendim, bizim için şey etme. Avcılıktan da avcılardan da nefret ederim.
Babacığım sen istersen dükkana geç. Bak şimdi şekerim fırlayacak.
Şunu unutma delikanlı. Zevk için can yakanın bir gün canını yakarlar.
Ee, Ferhunde, senin baban avcı değil miydi?
Yok canım nereden çıkarıyorsun?
E, ormana falan gidiyormuş. Niye gidiyor o zaman?
E, kuşları gözlemlemeye gidiyor. Senin bakmaktan mutlu olduğu canları öldürüyorsun. İnanamıyorum sana Levent.
E, Ferhunde ben e, Bekir abi.
Ya ne bileyim ben, sen ormana gidilmiş, gezilmiş deyince ben de avcı zannettim. Neyse benim işim var, hadi görüşürüz.
Ah be Bekir abi be. Ah be abi be. Bana bak. Sen babasının gözüne girmek için değil mi bu?
Evet Çağatay abi, yoksa ben ne anlarım avcılıktan ya. Zaten sevmem de baksana.
Ah be oğlum be. Sen de şimdi tam ava giderken avlandın ya. Ah Bekir abi.